Adı DÜLGE. iki bin yirmi üç yılının otuz dördüncü tayı. Doğum tarihi beş Şubat iki bin yirmi üç. Babası Kurtça Bey, anası çok güzel. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz altmış santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup, Afşın Tay isimli tayla babadan, Çolpanlı, Değirmen Altılı ve Ceren Hatun isimli taylarla anadan kardeştir.